Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda on bir Ağustos tarihli analist tavsiyeleri ve hedef fiyatları raporumuzu inceleyeceğiz. Analist tavsiyeleri ve hedef fiyatlar doğrultusunda hazırlanan değerlendirmeye göre en yüksek ortalama potansiyel getiriye sahip ilk üç sektör sırasıyla gıda ve perakende, sigorta emeklilik ve ulaştırma sektörleri olarak karşımıza çıkıyor. Gıda ve perakende sektörü yüzde kırk yedi nokta yedi ortalama potansiyel getiriyle listenin ilk sırasında yer almaktadır. Sektör içerisinde özellikle Şok Market yüzde altmış üç nokta sekiz oranındaki yüksek potansiyel getirisiyle liderliği elinde bulundururken Ülker yüzde altmış üç nokta iki ile dikkat çeken bir diğer hisse konumundadır. yüzde kırk iki ortalama potansiyel getiriyle sigorta ve emeklilik sektörü ikinci sırada yer alırken sektör içerisinde Anadolu Sigorta yüzde yetmiş iki nokta dokuz oranı ile sektör üstü potansiyel getiriyi işaret etmektedir. Ulaştırma sektörü bu hafta itibariyle yüzde kırk bir nokta dokuz ortalama potansiyel getiriyle üçüncü sırada yer alırken sektör lideri konumundaki T A V Havalimanları yüzde kırk dokuz nokta sekizlik potansiyel getirisiyle öne çıkmaktadır. Diğer sektörlerin potansiyel getirilerine ise raporumuzdan ulaşabilirsiniz. Potansiyel getirisine en yakın ve en uzak pay senetlerine baktığımızda ise en uzak paylarda Anadolu Sigorta, Şok Market, Ülker ve Vestel öne çıkarken en yakın paylarda ise Selçuk Ecza, Tekfen, Petkim ve Torunlar Gayrimenkul dikkat çekmektedir. Bu haftalık raporumuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.